Kuklacı geldi çocuklar. Kuklalarım var. Çok güzel kırmızı başlıklı kız. Nasreddinhoca, cadı, kral, Pamuk Prenses, kurtlu, bir sürü kuklalarım var. Gelseniz hadi. Bugün de hiç kimse gelmiyor ya. Sokakta hiç kimse yok bugün çocuklar. Hava çok aydınlık, hiç kimse gelmiyor. Aa, bir arkadaş geldi. Merhaba. Kukla mı isterdiniz?
Evet.
Hangisinden? Aa, parasını vermeden aldı. Kaçtı. Şimdi sen gününü görürsün. Of ya, bulamadım çocuğu. Evine gitmiş. Of ya. Neyse ben satmaya devam edeyim. Kuklalarım daha var. Şöyle bir sürü. Çocuklar, kuklalarım var. Gelin hadi. Hadi gelin. Yine mi siz geldiniz? Paranız var mı ama?
Yok.
O zaman yok. Yok. Almayın. Allah, bir tane daha alıp kaçtı ya. Hiç kalmadı. 3 tanecik kuklam, 4 tanecik kuklam kaldı. Of ya. Bir daha gelmeyecek. Kapatacağım bu marketi artık. En iyisi ben biraz daha satayım. 4 tanem daha var. Kuklacı geldi çocuklar. Kuklalarım var. Kuklacı geldi çocuk. Yine mi siz? Paranız var mı?
Yok.
O zaman yok. Bırakın. Aa, bir tane daha aldı kaçtı ya. Üf, 3 tanecik kral, kurt, prensesim kaldı. Of ya. Üf. Neyse ben biraz daha satmaya devam edeyim en iyisi. Kuklacı geldi çocuklar. Kuklalarım var. Kuklacı geldi çocuklar. Yine mi siz? Paranız var mı?
Yok.
O zaman almak yok. Allah'ım alıyor. Aldı. Öf ya, çocuğu bulamadım. Evine gitmiş. Kral ve kurt kaldı bende. Bunları da satmayacağım artık. Ya da satayım ya. Güzel şeyler kalmış. Kuklacı geldi çocuklar. Kuklalarım var. Hadi gelin. Hadi gelin çocuklar. Yine mi siz? Paranız var mı?
Yok.
He? O zaman yok. Hayır. Şşt, şşt, Hayır! İkisini de almayın. Üf. Bak ya. Aa, ben de tek kral kaldı. Ne kaçtı ya? Üf. Bulamadık ki onu hiçbir zaman. Evine gidiyor. Annesine herhalde haber veriyor. Sonra bir daha gelip geliyor. Belki bunu satarım. Kuklacı geldi çocuklar. Kuklalarım var. Hadi gelin. Tek elimde bu kaldı. İnşallah parası olan birine renk gelir de bugün bir para kazanırım. Kuklacı geldi çocuklar. Kuklalarım var.
Al para.
Teşekkür ederim, alabilirsin. Bay bay.
Bye.
Bay bay.